Şimdi ikinci deneme. Şimdi bu anlattı. Aramızda bir şey dedik. Şimdi ilk e, e,
Arkadaşlar yani öyle pis bir şeyler anlatmayacağız.
evet mesela ağzımızdan ikimizin de bilmedikçe, duyamadıkça ağzımızdan yanlışlıkla küfür çıkarsa e, onu sansürleyeceğiz.
Öyle demeyin yani.
Miyav sesi koyacağız. Her küfür ettiğimizde yani yanlışlıkla bazen ederiz tabi. Şöyle ses çıkacak. Miyav.
Arkadaşlar.
Evet şimdi e, şimdi kameramayı kamerayı ona veriyorum.
Şimdi arkadaşlar.
Ah, anlatabilir.
Arkadaşlar ben bir şey anlatacağım.
Anılarımızı anlatacağız böyle.
Ar- ben başka bir şey anlatacağım.
Video konseptimiz e,
Arkadaşlar bu ne yapıyor boşver. Arkadaşlar şimdi ben şey ya arkadaşlar biz YouTube videoları falan da ya zaten <laughs> YouTube çekiyoruz. Arkadaşlar biz futbolla oynuyoruz falan. Bize abone olan bir kişiye elli abone olursak iki günde bir kişiye kendi tasarladığımız formayı ben ödüyorum.
bizim kendi tasarladığımız forma mı var?
Forma tasarlayacağız internetten. Sen dedin ya.
Oğlum hayır. O formaları tasarlama, tasarladık ya.
He?
Onu sipariş etmemiz için beş tane forma satın almamız lazım. O
Beş tane takipçi satarız.
tamam.
Satmayız yani.
Şimdi
Arkadaşlar ya da size bir güzel bir istediğiniz forma alabilirim.
ama elli abone.
elli abone de ama. Başka bir forma alacağım.
Bana verecek parasını ben sipariş edeceğim, size göndereceğim.
beş taneymiş. Evet arkadaşlar. Ben alacağım ben. ben.
Yok lan sen bana para. Oğlum sen bana vermeyeceksin. Ha.
Arkadaşlar.
Şaka yaptım şaka.
Ya arkadaşlar bu deli.
Dolandım.
Arkadaşlar güvenlik kızıyor.
O yüzden şuradan oradan dolaşıp dolaşıp duracağım.
Maalesef ki. Arkadaşlar ama ama biz tabii ki kapatmıyoruz.
Evet arkadaşlar. onuncu deneme be. O, ne damlıyor lan buradan? İkimiz saklanıyoruz. Güvenlikçi burada. Ananı satayım. Koş koş koş.
Bizim binada değil.
İki, iki. Koş koş koş.
Arkadaşlar tabii ki biz binada. Belki devam ederiz. Sessiz.
Adam Ayşen abi gitsin.
Arkadaşlar.
Oh, içeri sıcakmış. E, evrim değiştirdim. Rica ederiz.
Burada
Arkadaşlar fatura bakmamızı istiyorsanız fatura bakmamızı istiyorsanız
arkadaşlar.
Ay saçma. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar burada bizim yerimiz.
nasıl faturadan kalp şeklinde. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar.
Değil.
Nasıl değil oğlum?
Eve gidene kadar çekeceğiz.
Hayır oğlum. Oldu. Oğlum an, eski dur dur.
Arkadaşlar.
Eski komik anılarımızı anlatacağımıza oğlum sanki kız kaçma videosu gibi oldu lan. Konsept değişti. Kapatıyoruz.
Arkadaşlar yapamadık maalesef bugün. Arkadaşlar yarın ama çekeceğiz. Güvenlikten bile korkmayacağız. Güvenliğin önünden geçeceğiz.
Evet.
Yarın sabah gelebilir video arkadaşlar.
Evet. Şimdi kapanma kapatmamızı
Çünkü çünkü arkadaşlar çok şey oluyor. Akşamları hiç görünmüyor. Bir de hep karanlık oluyor arkadaşlar. O yüzden sabah çekeceğiz.
Evet.
Yarın.
Evet, kapanmamız. üç
Masalat üç, iki, bir.
iki bir.
Masalat diyorum ve kapatıyorum.
Maşallah diyorum ve başlatıyorum.